Ya aç aç.
Bu kim lan? Buyur usta.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kastamonu'ya bu yandan mı gideceğiz kardeş?
Bu taraftan gidiliyor.
Ha, şuram bir çerez mi bakayım? Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz de Kastamonu'ya gidiyoruz.
İyi, takılın peşime gidelim. Sigara var mı?
Sigara var.
Yok tabi, rüzgar uçuyorum ya.
Yüksel yüksel, araba geliyor, yüksel.
Abisinin hava soğuk, hadi. Hızlı gitmem lazım.
Usta çakmak nerede?
Aman yola bak, adamı da aldırmayalım ha.
Al sana çakmak hediye edeyim. Hadi görüşürüz, ben yükseliyorum.